Çekmeköy'de bir eve düzenlenen uyuşturucu operasyonunda polis ekiplerine ateş açıldı. Bir polis şehit olurken, çatışmada RA etkisiz hale getirildi. ÇA ve CA sağ olarak yakalandı. İstanbul Emniyeti Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, sabah saatlerinde İstanbul Çekmeköy Aydınlar Mahallesi Adnan Kahveci Caddesi'nde bulunan eve uyuşturucu operasyonu gerçekleştirdi. Yapılan operasyonda evde bulunan şüpheliler, polis ekiplerine ateş açtı. Çıkan çatışmada Özel Harekat Polisi Emre Albayrak yaralandı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan polis memurunun tedavisi devam ederken çıkan çatışmada şüphelilerden 35 yaşındaki RA etkisiz hale getirildi. Diğer şüpheliler ÇA ve CA gözaltına alındı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: 8 Aralık Pazartesi günü saat 7.30 sıralarında emniyet ekipleri, Çekmeköy ilçesi Aydınlar Mahallesi Adnan Kahveci Caddesi üzerinde bulunan bir eve narkotik arama amaçlı baskın düzenlemiştir. Operasyon sırasında evin içinden emniyet ekiplerine ateş açılmıştır. Açılan ateş sonucu Özel Harekat Şube Müdürlüğü'ne görevli polis memurumuz Emre Albayrak yaralanmıştır. Saldırıda ağır yaralanan polis memurumuz Emre Albayrak, hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmıştır. Polis memurumuzun hastanedeki tedavisi sürmektedir. Çıkan çatışmada saldırıyı gerçekleştiren 35 yaşındaki RA öldürülmüş, ÇA ve CA sağ olarak ele geçirilmiştir. İstanbul Valiliği, yeni bir açıklama daha yaptı ve yaralanan polisin şehit olduğunu duyurdu. Halka Arz kanalı olarak polisimize Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm milletimize başsağlığı diliyoruz.